Elektrik faturası geldi. iki bin üç yüz lira.
Yarın bakarız.
Hmm. Su parası da bin sekiz yüz lira.
Yarın bakarız.
Yarın bakarız, yarın bakarız. Ne zaman rahata ereceğiz biz Kamil Bey, Kamil Bey? Babamın evi bolluktu, bolluk!
Orada kalsaydı. Et yerler.
Başka?
Se sebze yerler hocam.
Bana bak, kızdırma kafamı. Ot de.
Ot yerler. Bunun gibileri de bok yerler.
Bir daha bu ineği takıma almayın. <laughs>
Ulan güdük, sesimizi çıkarmıyoruz diye adamın asabını bozma, tamam mı?
Ah benim aslan oğlum, sinirlenme. Sen de hoşafını iç bakayım. Ee.
Eşek hoşaftan ne anlar? Ulan manyak mısınız siz?
Manyak sensin. Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalırsın. Ne olan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var. Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim. Tuzlayalım.
Çık bakalım yüz elli lira.
Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Arada cam var.
Olsun. Bandın say.
O zaman sen de bana elli lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim iki yüz liranın üstü.
Ay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Verdin say olur mu?
Senin oluyor da benim niye olmuyor? Ver bakalım paramın üstünü. Yoksa karakola giderim ha.
Bağırma, ben şerefli bir esnafım.
Vermezsen elli liramı daha çok bağırırım.
Sus, veriyorum.
He, piliçleri daha iyi kızart bundan sonra. Aa, anladım. Almanlara bir mark, Türklere gelince iki mark. Ya, ya. Sen şimdi o sosisleri al, çevir çevir de, tövbe estağfurullah. Anana da selamımı söyle. Dedelerimizi iyi tanı. Ne bakıyorsun?
Kimsin ulan sen?
Tanımıyor musun?
Aman abi, bombacı mülayim işte bu.
Gönderdiğin selamı aldım.
Aferin. Emaneti de hazırladın mı?
Düşüneceğiz.
Oldu. Düşünürken bir parti pokere var mısın?
Az.
Bende de beş as var.
Gördün mü nasıl kazandım?
Hile yaptın. Bombacı değil topçu olsan hileni yemem ulan.
Limon ye öyleyse hıyar.
Keeping on back for the like say summer. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Shit, while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. I spit the last, never really don't that shit, that shit. Got me never really don't chase it. Chase it. To the